3 şehit acısı yaşıyoruz. 2 yüzbaşımızı, bir astsubayımızı şehit oldu, kaybettik. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kartal 2 harekatı çerçevesinde bir çatışmada kaybettik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz efendim.
Yürekleri yakan haber Gara'dan geldi. Bir gün önce başlatılan Pençe Kartal 2 harekatında ikisi yüzbaşı 3 asker şehit düştü. Şehitlerin silah arkadaşları teröristlere bölgeyi dar etti.
Bunun manası, bunun amacı teröristlerin barınaklarını, sığınaklarını başlarına yıktık. Yeni başlayan bir takım yerlerde toparlanmaya çalışan teröristleri de oradan etkisiz hale getirmek suretiyle bölgenin güvenliğini sağlamak.
Türk Silahlı Kuvvetleri PKK'lı teröristlerin Irak'ın kuzeyinde bazı bölgelerde yeniden barınma alanları ve mevziler kurduğunu tespit etti. Elde edilen verilerden biri de teröristlerin güvenlik güçlerine saldırı hazırlığı içinde olduğu yönündeydi.
Oradaki terör varlığının, teröristlerin varlığının devam ettiğini, belli yerlerde toplandıklarını ve bir saldırı hazırlığı içinde olduklarının istihbar edilmesinden arkasından
Bu bilgiler doğrultusunda salıyı çarşambaya bağlayan gece teröristlerin sızma girişimini engellemek amacıyla Gara bölgesinde havadan ve karadan Pençe Kartal 2 harekatı başlatıldı. Bir gün sonra bölgeden acı haber geldi. Teröristlerle girilen çatışmada Piyade Komando Yüzbaşı Burak Coşkun, Komando Yüzbaşı Ertuğ Güler'le Astsubay Kıdemli Çavuş Harun Turan şehit oldu. 3 asker de yaralandı. Çatışmanın ardından 50'den fazla terör hedefi hava harekatıyla tam isabetle vuruldu. Terör örgütü PKK'ya ağır bir darbe indirildi. Harekatın ikinci gününde Gara'nın 10 ayrı noktasında operasyonlar devam etti. Savaş uçaklarının katıldığı harekata atak helikopterleriyle silahlı insansız hava araçları da destek veriyor. Bölgeye indirilen komando timleri de karadan teröristleri kıskaç altına aldı. Teröristlere ait çok sayıda mağara ve barınak imha edildi. Harekata ilişkin konuşan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, terörle mücadelemiz artarak devam edecek dedi.
bizim saklı gizli yaptığımız bir iş yok. Bu dünkü başlayan Pençe Kartal Harekatı'nı da, Pençe 2 Harekatı'nı da dost ve müttefiklerimize koordine etmiş bulunuyoruz. NATO ile birlikte şu anda Irak'ta bağlı çalışmalar yapılmakta.
Çatışmada şehit düşen askerlerden Yüzbaşı Burak Coşkun, evli ve 6 yaşında bir kız çocuğu babasıydı. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Harun Turan ise bekardı. Şehitler yarın Ankara'da cuma namazının ardından toprağa verilecek.